AKTÜRKOĞLU için yeni teklif. Galatasaray'da uzun bir süredir adı transferle anılan Kerem AKTÜRKOĞLU için bir süredir Rusya Ligi ekiplerinden Spartak Moskova devredeydi. İki takım arasında yapılan görüşmelerde bir türlü sonuca ulaşılamamıştı. Ancak Rus ekibi Kerem Aktürkoğlu'nu kadrosuna katmaya oldukça istekli ve Galatasaray'ın kapısını bu kez farklı bir teklifle çaldılar. Rus ekibi Galatasaray'a yaptığı teklifi bonuslarla daha yüksek bir seviyeye çekti. Kerem'in Konyaspor karşısındaki performansı ise Rusların iştahını kabartan cinstendi. Rus temsilcisi milli futbolcu için yeni bir teklif daha hazırladı. Spartak Moskova 25 yaşındaki oyuncu için 10 milyon euro civarında verilen bonservis bedeli revize edildi. Söz konusu rakamın bonuslarla birlikte 12 milyon euroya kadar çıkarıldığı öğrenildi. Ayrıca milli oyuncuya da daha önce 3 yıllık sözleşme ve 2,5 milyon euro yıllık ücret teklif edilmişti. Bu doğrultuda Kerem'e verilecek olan para da artırıldı. Kontratın içerisine 1 milyon euro daha bonus eklendi ve böylece yıllık 3,5 milyon euroya çıkarıldı.